Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunlar oynayacağız. Ama geçmeden önce abone olup like atın. Squid Game'in 3 tane oyununu yaptım arkadaşlar. Onları oynayacağız. Ama birazcık şunu beni uzaktan görün arkadaşlar. Çünkü oyunu oynayacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar taş vurmaca arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Taş vurmaca. Koyduk koy. 5 taş ve arkadaşlar bak şimdi. İlk arkadaşlar 5 taşı oynamak istiyorum. Ama yine diyorum geçmeden önce abone olup like atıp bildirimler açmayı unutmayın ve geçelim mi? Geçelim. Şimdi arkadaşlar maça tabanlar arkadaşlar birazcık zor. Bekle. 3 bir de 5, tamam. Arkadaşlar bir tane kaldı. Bir dakika. O buraya gelmesi lazım. Yapamam lazım. Ya bir taneyi yapamadım. Tamam. Atıyorum tutuyorum arkadaşlar. Bu horultudan yapamazmışız. Kötü.
Arkadaşlar ben bir yere kaçtım. Şimdi kapatacağız. Video ateş düşerdi. Kapat. Gündüz başlıyoruz.
Ya buraya gel.
Gündüz başlıyoruz. Böyle göstereyim size, bu balkonda yaşayacaklar.
Arkadaşlar şöyle yaptım.
Jennifer telefonu getir.
Arkadaşlar 4'ü elimde şu an gördüğünüz gibi.
Lütfen çıkar kazanıyor.
5.
Ama tabii ki memurumuza görevler vereceğim.
Arkadaşlar
Element burada olacak.
iki tane de getirdim.
Hazır mısınız? 2 dakikada her şeyinizi alıp geleceksiniz.
Yes. Tamam, 3 diye geçtim.
Alamayan elenir. Termosları da su.
Tamam.
Çabuk.
Arkadaşlar.
Hayır,
Şimdi yapıyoruz.
25 saniye.
Yes. Bunu da yaptık. Son arkadaşlar dördüncüyü yapıyoruz. 5'te çok zorlanacağımız bir şey var. 4. Direkt hepsini alıyoruz. Hadi. Birini aldık. Yeah, yeah, yeah. Bakın 1, 2, 3, 4, 5'ini de yaptık.
Saniye olmuşlar ya.
5'ini yapıyoruz.
Keşke bir alsaydım ya.
Arkadaşlar şimdi bir taneyi de
Kız ne yapacak ya? Turşu suyu almış ya.
hepsini birden al. Hayır ya, bir dakika.
Ciro'yu da
Tamam.
Evet, Ciro da gelmeseydi Ciro dışarıda kalacak.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede?
Sen yap da eğlen.
Tamam.
Hadi. Benim sayım yaptım mı içeri girmeyeni elerim.
Tamam, tamam. Dördünü yaptım buraya da. Nasıl oluyor ya bu?
Laptop götürmüyor musunuz? Laptop götürmüyor musunuz? Laptop. Evet arkadaşlar.
Hepsini bir araya yıktım.
Ciro koş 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 Ciro.
Böyle yaptım, direkt götürdüm ben. <gasps> Dur bir dakika.
10 saniye.
Hazırlanayım şimdi arkadaşlar, böyle ölümün üstünde durdurup ben atıyorum. Böyle yaptım.
6, dışarıda var elenir. 5, 3, 2, 1. Evet. Neler aldınız bakıyorum.
Yaptım. Şu an. Ne oluyor lan? Nasıl düştü burada?
Aldım, evini aldım, kedini aldım.
Mükemmel. Burada arkadaşlar.
Sen ne aldın?
Yeah! Yaptım bunu arkadaşlar, yaptım. Şunu şöyle dışarı koy.
4 tane sandviç aldım arkadaşlar.
<clears throat> Taş devirmeci arkadaşlar şurada.
3 tane
Oyunun başkanının harfini şimdi koydum arkadaşlar, bakın. Şurada. Bak. Şunun altı duramıyor diye bunu koydum arkadaşlar şimdi.
Ciro sen ne aldın oğlum?
Şöyle arkadaşlar, yeminle diyorum. Ya bu birazcık zor oluyor ya abi ya, benim atışlarım kötü.
Herkes kendine yer belirlesin. O zaman yer belirleme
Arkadaşlar Dakşı'da bilmiyorum ne yapacağız. Yani Dakşı birazcık zor. 5 taş devirmeci yapıyoruz şimdi. Ve bam. Bilmiyorum, Dakşı zor arkadaşlar. Hem de ben küçüğüm ya, yani kol gücü lazım bana. Dododong diye vuruyorsunuz ya. Ve zart. Aa, bu arkadaşlar aşmıyor. Ona göre bu hiç arkadaşlar, bunu geçtik sayıyoruz. Tamam. En zoruna Dakşi'ye geldik şimdi. Şimdi ben seçiyorum arkadaşlar. Şunu seçiyorum, koydum buraya. Arkadaşlar. Oha. Yemin ederim çok zor bu ya. Dakşi yapmak imkansız. Kim istiyorsa bunu yapsın, yapamaz arkadaşlar. Böyle oldu. Bak böyle.
Arkadaşlar yani dakşı yapmak çok zor olduğuna göre montajla yaptık. Nasıl mı? Böyle yaptık. Böyle elimi böyle koydum, böyle tuttum. Böyle yaptım, böyle şekilde döndürdüm. Yani arkadaşlar yaptıklarım güzeldi bence arkadaşlar. Dur. Bir dakika, bu da 5 arkadaşlar. Böyle geliyorum. Şöyle bunların hepsini yaptım güzelce. Ve dakşi falanı da yaptım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Ama bildirimleri de açın ki çok hızlı gelsin size atan gibi. Dur lan.
Senin yemeğin burada. Bir tane vereyim, çok güzel yiyor bak.
Hayır, vermeyeceksin.
Yok, yok.
Bakın bir dakika. Görün ne yapacağım.